Şimdi Cumhuriyet'in haberlerini okumayı sürdüreceğiz ama bir seçim tarihi tartışması var ki altı Nisan baz alınıyor. Açıklamalar elbette seçim kanunuyla da ilgili. O kanun uygulanabilsin diye. Gelin şimdi o tartışmalara kulak verelim.
C H P lideri siyasetteki güncel gelişmeleri yorumladı. Yeni seçim yasasının yürürlüğe gireceği altı Nisan tarihini işaret etti. O günden sonra yapılacak seçimin erken seçim olarak değerlendirilemeyeceğini söyledi. Erdoğan her türlü hukuksuzluğu yapmak isteyecek uyarısında bulundu. iki bin yirmi üç seçimlerinin hangi gün yapılacağına dair açıklamalar siyasetin gündeminde. Ana muhalefet daha önce altı Nisan'dan sonra yapılacak seçime destek vermeyeceğini duyurmuştu. Gazetecilerle yıl sonu değerlendirme toplantısında bir araya gelen C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu seçim sürecine dair önemli açıklamalar yaptı. Erdoğan süreci germeye çalışacak diyen Kılıçdaroğlu, buna karşın demokratik kurallar dışına çıkmayacağız, hukuk içinde her türlü mücadeleyi vereceğiz yorumunda bulundu. C H P lideri bir kez daha Erdoğan'ın adaylığını tartışmaya açmayacağız mesajı yolladı. Eleştiri oklarının hedefi Yüksek Seçim Kurulu'ydu.
Erdoğan'ın adaylığını tartışmaya açmayacağız. Onu hukukçular konuşacak. Biz açarsak ne olur? Y S K kimin emrinde? Erdoğan'ın emrinde. Ne dersek diyelim, Erdoğan'ın açtığı telefona göre karar verilecek. Yargının iradesinin sarayın ipoteği altında olduğunu biliyoruz.
Ve seçim tarihinin erkene çekileceği iddiaları. Kılıçdaroğlu yeni seçim yasasının yürürlüğe gireceği altı Nisan tarihine atıfta bulundu. O tarihten sonra yaparsanız bu zaten bir erken seçim olmaz dedi. A K P'nin siyasi mühendislik çabası içinde olduğunu söyledi.
Elinizde yetki var. altı Nisan'dan sonra isterseniz meclisi feshedersiniz ve seçimi yaparsınız. Böylece bir kişiye Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, vatandaşların seçtiği milletvekillerini nasıl bir kişinin iradesiyle işlevsiz hale getirdiğini milletin görmesi lazım. Yapılan düzenlemelerin demokrasi olmadığını tüm milletin görmesi lazım. Siyasi mühendislikten kastımız bu. Erken seçimden kaçtınız, ayaklarını yemeyeceğiz.
Ve seçimlerin öne alınmasıyla ilgili e, karar alma yetkisi hem mecliste var hem Cumhurbaşkanı'nda var.
Cumhurbaşkanlığı Hukuk Politikaları Kurulu Başkan Vekili Mehmet Uçum'dan da seçim tarihine dönük açıklamalar vardı. Uçum, seçim kanununda yapılan ve barajı yüzde yediye indiren değişikliğin geçerli olması için seçimlerin altı Nisan iki bin yirmi üçten sonra yapılması gerektiğini belirtti.
Bu nedenle seçimler en erken dokuz Nisan'a, en geç on bir Haziran'a alınabilir. Bu periyotta seçim için on seçenek gün var. Buna göre otuz Ocak yedi Nisan arası seçimlerin yenilenmesi kararı alınabilir. otuz Ocak'tan önce karar alınamaz. Çünkü yüzde yedi barajı yürürlüğe girmez. dokuz Nisan'dan sonra karar alınamaz. Çünkü o durumda on sekiz Haziran yasal seçim günü geriye çekilemez.
Allah hayırlı etsin. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.